Merhaba değerli arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her cidden sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimdesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Değerli YouTube kanalımızın izleyicileri.